Bundan sonra herkes ya bana tabi olacak ya da yok olacak. Oğlumun katilini bul Bura.
Evet, bu hafta Galatasaray boş geçti. Bay haftasıydı.
Hı hı.
Ama e, Galatasaray'ın bu haftaki performansını konuşamıyoruz ama gelecek hafta bir Kayseri maçına kısaca bir değinmek isterim ben hocam.
Hı hı.
Niye Kayseri maçına değinmek isterim? Kayseri deplasmana İstanbul'a geliyor.
Evet.
Geçen sene Kayseri lig düşmekten son anda kurtulan, doğru mudur?
Evet.
Transfer yasağı olan bir takım. Takımı yenileyemiyor. Kimi yeniledi? Teknik adamı yeniledi. Tamam mı hocam?
Evet.
Ve bu takım bu teknik adamla, Çağdaş Atan'la yirmi yedi hafta sonunda kırk dört puan topladı.
Hı hı.
Ve gerçekten de anlaşılabilir, düşünülmüş, zaman zaman farklılaştırılmış, zaman zaman maçına göre oynanmış bir stratejiyle oynadılar bu maçları. Onun dışında çok kolay değil hocam. Hadi çıkalım oynayalım da kırk dört alamazsınız. Bu sene de kırk dört aldık diyemezsiniz. Trabzonspor'la mali büyüklüğünde aynı puan topladı şu ana kadar. Başakşehir'den sadece bir puan geride. Adana Demirspor'dan sadece dört puan geride. Bakın bunlar önemli takımlar bu senenin.
Hı hı. Tabii.
Ve bu yarışın içinde öyle veya böyle dördüncü yarışın içinde bir Kayserispor var ve hiç küme düşme korkusu olmadan bunu yaşadı. Değerli bir teknik adamlık görüyorum. E, geçmişinden gelişi de öyle Çağdaş Atan'ın. Sergen Yalçın'la yardımcılığı, şampiyonluk, Alanya, bunlara baktığınız zaman Galatasaray'ın oraya bağlayayım. Galatasaray'ın işini zorlaştıracak bir Kayseri organizasyonu var. Kayseri takım organizasyonu var. Bakalım o elli bin kişinin önünde bu ne kadar uygulanacak? Kolay değil. Sence zorluk çıkaracak mı? Öyle sorayım.
Çıkarabilir.
Neden?
Antrenörlük puanı bağlamında hani öyle bir sıralama yapılacak olsa, bir bilir kişi gelmiş olsa, bütün maçları ince, incelemiş olsa Çağdaş Atan'ı hemen fark edecektir. Hele biraz geçmişi de biliyorsa, yani Kayserispor'un hangi aşamalardan geçtiğini, nasıl ligde kaldığını falan biliyorsa, nasıl transfer yasağı, işte transfer yasağı var, oyuncu alamıyorlar.
Kesin. Geçen sene topladığı puan tabii.
Bir de gidenler oluyor. En iyi oyuncusunu da devre arasında kaptırıyor. En verimli, en fazla fayda getirmiş.
Ha, giden birçok kişi oldu Kayseri'den.
Onun tabii çok çok sayıda yani.
Gelen bir kişi oldu.
Evet, evet.
Çağdaş Atan. Ya böyle çok acayip bir şey yapmayalım Çağdaş abi. Ama çok iyi yolda gidiyor hoca.
E hocam ilk defa değil bu, Alanya'da da ciddi bir fark yarattı yani. Çok ciddi bir fark yarattı. Oyun farkı yarattı. Hakikaten de.
Bize de konuk oldu. Çok da güzel anlattı oyunları.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla o bilirkişi teknik direktörlük puanı bağlamında Çağdaş Atan'ı hemen bir yere yazacaktır. Burası yüzde yüz. Eksikleri olacak yine e, deplasmana gelirken ve en zor deplasmanına gidecek.
Kayseri.
Niye?
Bu arada şunu kabul edelim.
Lider diye mi? En iyi oynamak için.
Sadece lider diye değil hocam. Artık e, Galatasaray'ın iç saha maçları herkes için çok zor. Çünkü herkes için hocam full stat oynuyorlar bir kere.
Hakemler dahil.
Ve çok agresif istiyor seyirci.
Evet.
Yani seyirci artık şunu farkında. Bu yola girdik bir yürüyoruz. Onun yani daha e, Dünya Kupası dönüşü hemen farkın farkındalar ya.
Ama güzeldir hocam. O, o futbol maçları güzeldir. Güzeldir ama değil mi o futbol maçları yani?
Tabii. Tabii.
Her maç o ambiyansta olacak bir kere o.
Tabii. Yani bunun bir şampiyonluk senesi olduğunu <coughs> taraftar da kokuyu alır. Şampiyonluk senesi hadi gidiyoruz. Şampiyonluk senesi aman maç kaçırmıyoruz. Şampiyonluk senesi erkenden gidip oturuyoruz gibi.
Bir de bir önceki sene on üçüncü olmuşsun hocam.
E, tabii.
Değişime bak. Yani evet.
Ya bunun farkındadır. O sebeple yani o atmosferde deplasman takımı olarak oraya gelmek bir numaralı zorluk bir. İkincisi yani hocam Galatasaray'la oynamak gerçekten zor. Bir seçim yapmanız gerekiyor.
Ne gibi?
Gidip önde mi basacaksınız? Bekleyecek misiniz?
Tabii buna karar vermeniz lazım.
Beklemek yani bazen beklemektir doğru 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 seçim.
Sevgili Abdullah Kerim, <laughs> Abdülkerim Hoca geldi, evet.
De, demin de <laughs> biz selamlaştık.
Yorumunu yaptı.
Evet. Ee, bazen beklemek çözümdür ama beklediğiniz zaman yani derin savunma yaptığınız zaman Galatasaray daha tehlikeli hale gelebiliyor.
Tabii tabii tabii.
Evet. E şimdi gidip önde bastığınız zaman da
Hayır, net bir kararınız da zor teknik adam için.
evet zor.
Hani karar verirsiniz uygulayamazsınız. Karar verirsiniz engel olur o ortam veya Galatasaray. Ama niye karar vereceğiniz de zor diyorsun sen.
Zor. Şimdi bu kararı verirken Çağdaş Hoca bir zorlanacak. İkincisi Galatasaray'ın çok ciddi bir gücü var. Çok ciddi bir kalitesi var. Birçok pozisyonda çok kalitesi var. Yani iki üç yere odaklan. Bakın şu oldu. Yani şu şeye Oliveira'ya bir yakın oynayalım. Oyunu kurdurmayalım. Bak ne oluyor.
İşe yaradı ama.
Oldu. Yani yar, yarar gibi oldu.
En azından bölüm bölüm. Bölümde.
Bölüm bölüm yaradı ama devam etti Galatasaray yani. Evet belki zorlandı ama devam etti. E şimdi o, e, Okan Hoca da harıl harıl ona çözüm arıyor. Tamam siz Oliveira'ya geleceksiniz, gene basacaksınız, yakın, yakın alacaksınız onu. Ama <coughs> Okan Hoca da başka bir şey düşünüyor şu anda.
Tabii.
Öbür tarafta Sacha Boey var. Vızır vızır geliyor.
Mesela Oliveira'yı biraz daha çekip orayı alan mı yaratırım gibi gibi.
Evet. Vızır vızır geliyor.
<coughs> Pardon hocam.
E şimdi Mertens bir maçı oynadı. Şimdi biraz daha iyi durumda gelecek. E Zaniolo her geçen gün biraz daha yukarı doğru geliyor.
Belki ilk on bir başlamıyor diye bir kamuoyunda vardı bir şey ama fark etmez on bir baş, başlama.
Yani başlayabilir, başlay baş, başlamaz onu bilemiyorum ama Zaniolo da Zaniolo işte yani. Hep çözüm olduğunu gösterdi.
Tabii tabii tabii. Rashica'nın Rashica ilk Daha olmuş olduğunu görüyorum hocam. Nasıl, nasıl olmuş yani? Hani ben demlenmiş derim ya oyuncuya. Tamam çok kısa sürede olmaz belki bu ama en azından oyundaki fayda işlerini çok daha netleştirmiş.
Hmm, hı. Fayda işleri güzel.
Hay, yani şey doğaçlamadan daha çok o faydalı olacak bölüm daha biliyor artık.
Güzel güzel şaka söylüyor. Güzel.
Oynarken bunu bunda daha yakın bir.
Kaleyle ve kaleye gidecek oyuncularla bağlantısı biraz daha güçlenmiş durumda.
Evet aynen öyle. Uygulamada da onu, onu gösteriyor. Şey yapar. Ha Icardi sallanıyor diyebilirsiniz ama Icardi öyle bir kendine gelir ki iki golle üç golle o tip bir bırakır.
Tabii üç tane bırakır.
Ondan sonra Icardi değil mi falan dedirtir. Kerem eri gördü, en ucu gördü. Aa sallanıyor dediler, tekrar ayağa kalktı. O yüzden o işi hallettiğini düşünüyorum.
Daha iyi seçimler yapmaya başladı sahanın içinde.
Tabii. O yüzden Galatasaray'la oynamak kolay değil. elli bin kişi önünde oynamak kolay değil. Seçtiğiniz oyunu oynamak kolay değil. Ben ama yine de Kayserispor'un kolay bir ekip olmayacağını düşünüyorum hocam.
Ben de aynı fikirdeyim ama Galatasaray'dan size bir iki soru sormak istiyorum.
Tabii.
Siz olsanız Zaniolo ile başlar mısınız?
Ben başlarım.
Neden?
Hocam her şeyden. Bir.
Tabii.
Sağ psikolojisi stadyum bir kere alırım.
Hı hı.
Maç başlangıcında alırım. Tribünleri alırım hocam.
Evet.
Zaniolo'ya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. De, oynama devamlı ihtiyacı olan bir oyuncu. Bir oynadın otur. Kupada oynadın gel değil. Bunu verebilir misiniz? Son sekiz hafta şampiyonluk yarışı. Tabii ki bu da çok zor bir karar. Ama sizi zaafa uğratmaz Zaniolo.
Hı hı.
Ben Zaniolo ile başlarım. Ha şu var tabii ki. Rashica da diyor ki işte adalet dağıtmak. Çok zordur teknik adamlıkta bu kararları vermek. Kolay değil. Daha iyi oynayan mı, daha iyi oynayacağına inanan, inanan mı? Şimdi bazen buna karar verirsiniz. Daha iyi oynamış olan vardır. Ama daha iyi oynayacağını <laughs> bildiğiniz, inandığınız bir Zaniolo da düşünebilirsiniz hayalinizde.
Hı hı.
Şu ana kadar Rashica daha iyi oynadı orayı belki. E ben Zaniolo'ya başlarım hocam.
Evet.
Siz?
Ee, ben süresinin biraz daha artacağını düşünüyorum. Artmalı. Yani bu bir kırk beş dakika olacaksa ilk kırk beş dakika olmalı eğer oraya geldiyse. İlk kırk beş dakika olmalı.
Ben de onu söylüyorum. İlk kırk beş dakika olmalı.
Ya da tabii ki bilemeyiz yani. Onun antrenör ekibi takibini yapıyor. İşte sakatlık riski, işte yorgunluğu vesairesi, fiziksel formu yukarı ne kadar geldi. Ben geldiğini düşünüyorum yani. Yukarıya doğru geldiğini düşünüyorum. Daha e, hareketli oynamaya başladı.
Ama diyor ki şimdi Okan Buruk da işte oynattım ilk on bir. Çok, çok düz mantık söylüyorum. Başakşehir'e üç iki kaybettik diyor.
Evet.
Bu da tabii bir elinde done o bir veri yani tabii ki.
E tabii. Tabii tabii tabii. Tabii doğru. O yüzden ama e, yavaş yavaş o da ciddi bir tehdit haline geldi. O açık. Galatasaray bu maçı kazanırsa,
Hı hı.
yani genel hava, ikincilik yarışı, yani hala diğerleri ikincilik yarışında mı olur yoksa yani şey, şampiyonluk yarışında devam eden bir psikolojik darbe daha olmuş olacak mı sizce?
Hocam e şimdi ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz şimdi? Galatasaray kazandıkça son yedi hafta diyeceğiz. <laughs> Galatasaray kazandıkça son altı hafta diyeceğiz ve bitecek yani böyle oluyor zaten işin şeyi bu.
Altı hafta. Doğru.
Kaybetmek zorunda Galatasaray. Puan kaybetmek zorunda Fenerbahçe ve Beşiktaş için.
Doğru.
Galatasaray onlar puan kazanmak zorunda, üç puan kazanmak zorunda. Bir tek şey, iyice daralacak bu şey. Ben Galatasaray'ın böyle finaller kaybettiğini pek görmedim desem hiç hiç kelimesi daha mı doğru olacak? Hiç görmedim.
Ben görmedim.
Ben de hatırlamıyorum.
Çok zor.
Hiç hatırlamıyorum.
Galatasaray'ın en büyük farkı diğerlerinden. Her kulübün diğerine göre bir farkı vardır.
Yakalamadığını, yakalayamadığını gördüm.
Yakalayamadığı olmuştur.
Ama ben hatırlayamıyorum ya.
Ama yakalandığını ben görmedim. Yani ya, ya da hemen hatırlayamadım. Ya da ben sadece işte kendi çalıştığım sezonları hatırlıyoruz belki.
Hani Galatasaray altı puan öndedir de işte gelir. Çok hatırlamıyorum tabii. Çok da geçmişe gidemem.
Ben de hatırlayamıyorum yani.
Şey yapmadım. Ee,
Galatasaray'ın en büyük farkı ligin finalini en etkili oynayan ekip olmaktır yani.
iyi, iyi, iyi oynaması. Hocam bir de şu var şimdi bak şimdi sen söyledin diye söylüyorum. Senin cümlelerinle söylüyorum. Konya'da kaybetti Galatasaray. Ben beğendim dedin. Yapılacak her şeyi yaptı dedin.
Evet. Ben çok beğendim hatta. İlk devresine bayıldım yani.
Son maçı zor kazandı.
<laughs> Evet.
Neyi kazandı son? Zor. Kasımpaşa mıydı?
Evet.
Kasımpaşa'yı zor kazandı.
Evet.
Ama yaptı da orada. Hiç pozisyon tehdit, kendi tehdit hissetmeden, pozisyon vermeden yaptı.
Öyle yaptı. Hiç bir tane pozisyon vermedi. Tabii.
E şimdi Fenerbahçe'nin iki maçı, son maçı kazandı. Oyunu beğenmedik, sallandı diyor. Beşiktaş'a kaybetti diyor. Şimdi böyle de gelelim oraya yani.
Evet.
İşte oyunların gücü de hakikaten farklı.
Evet.
Sadece altı puan önde oluş değil bu.
Doğru.
O yüzden avantajı çok büyük. Bu maçı da kazanırsa daralması e, kovalayanları tabii çok psikolojik olarak çok etkileyecek.
Evet.
Sürenin, mesafenin azalması. Trabzon Beşiktaş var bu hafta. Onu söylemedik. Pazar günü güzel, çok güzel bir maç var pazar.
Aa, enteresan. Güzel maç.
Çok güzel Trabzon.
Trabzon'un hocası da e, herhalde erteliyorlar galiba.
Belli olur belki. Herhalde.
Nedir? Sizin fikriniz var mı?
Benim fikrim hemen bulunması hocam. Bak bugün şu sekiz haftayı böyle oynarsanız hiçbir şey olmaz.
Öyle mi diyorsunuz?
Ama teknik adam bulup oynarsanız harika bir fırsat. Zaman anlamında harika bir fırsat.
Doğru. Abdullah Hoca öyle gelmişti.
Evet.
Ve arkasından şampiyonluk geldi.
E, gibi. Ya o mantıklı düşünmek bence daha e, faydalı olur Trabzonspor'a.
Doğru.
Çünkü boşa harcanmış gibi gidiyor. Şimdi elinden kaydı, gidiyor mağlup oluyor, gidiyor mağlup oluyor. Artık bundan sonra kazanması için söylemiyorum. Gelecek sene kazanması için bu sekiz haftayı kullansın.
Evet.
O yüzden bence bir an önce karar versin. Ama çok keyifli bir derbi var. Trabzon Beşiktaş. Onu da keyifle seyreder, yorumlarız deyip salı günü buluşmak üzere hocam.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.